Kardeşlerimiz, abilerimiz ve tabii ki Bingöl'ün çok değerli insanları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. O sorumluluğu, o emaneti tam 5 yıl boyunca sizlere layık olacak şekilde taşımaya, onu sonraki döneme aktarmaya çalıştık. Ben şuna inanıyorum, bu 5 yıl içinde hep sizlerle iç içeydik. Gerçekten sizlere danıştık, sizlerle paylaştık, sizlerden o güzel fikirleri aldık ve buna göre kendi gelecekle ilgili planlamamızı yaptık. Bundan dolayı biz hem genel merkezimizle, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bu teşkilatın üst kademesi genel merkezimizle, milletvekillerimizle ve bütün teşkilatlarımızla aynı hassasiyeti ortaya koyacağız. Yine sizlerle birlikte bu memleketi yöneteceğiz. Şu an bu memlekette yaşayan her bir vatandaşımızın, her bir hemşehrimizin, bu memleketin her bir güzel insanının 50 yıl sonrasında da 100 yıl sonrasında da hepimizin sorumluluğu bu. Gelecek nesillere çok güzel bir Bingöl emanet edeceğiz. Ben bunun sözünü veriyorum. Bingöl'e, bizlere yakışan hizmetleri en güzel, en doğru şekilde ortaya koyacağız.